Gençler kariyer peşinde koşuyor, onlara destek olansa çok fazla. Trakya Kariyer Fuarı Namık Kemal Üniversitesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Rumeli Türkleri dinletisi ve halk oyunları gösterilerinin ardından ardından protokol konuşmalarıyla devam etti. Namık Kemal Üniversitesi Konferans Salonu'ndaki açılış programına Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay,
Dünyanın her yerinde gençler kıymetlidir. Herkes kıymetli olduğunu söyler. Ama bazı toplumlar, bazı milletler, bazı devletler o gençlere daha çok katkı sağlarlar. Bazıları daha az katkı sağlarlar. Ama herkesin gönlünde vardır gençlere iyi imkan sağlamak. Çünkü tartışmasız gençler o ülkelerin, o, toplum, o toplumların, o milletlerin geleceğidir.
Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım,
Fuarda düzenlenecek iş ve staj mülakatları, örnek olay çalışmaları, bilgilendirme toplantıları ve atölye çalışmaları ile gençlerimizin iş hayatına yönelik deneyimler kazanmalarına imkan sağlanacaktır.
Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin,
Katılımcı işverenlerin marka değerlerinin arttırılacağı, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının bilinirliğinin kuvvetlendirilmesi veya kuvvetlendirileceği Trakya Bölgesel Kariyer Fuarı gençlerimizin istihdamında önemli bir basamak olacağı, olacağı kanaatindeyiz.
Garnizon Komutanı Tuğgeneral Şahin Yenilmez, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Cumhuriyet Başsavcısı Soner Gül, Süleymanpaşa Kaymakamı Harun Kaya, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Osman Kılıç, İl Emniyet Müdürü Mehmet Hakan Fındık, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, kurum müdürleri, sponsor firmaların yöneticileri ve öğrenciler katıldı. Protokol konuşmalarının ardından sponsor firmalara plaketleri verildi. Trakya Bölgesel Kariyer Fuarı, açılış kurdelasının kesilmesi ve fuara katılan firmaların standlarının gezilmesiyle sona erdi.